Sırada YILIN GÜVENİLİR EĞİTİM KURUMU ödülü var. Kazanan ÖZEL Nuray Özer Eğitim Kurumları. Kurum adına sahneye kurucular Nuray Özer ve Erkan Özer geliyor alkışlarınızla.
Tebrik ederiz. Nasılsınız? Merhabalar, merhabalar. Tebrik ederiz. Buyurun.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, burası e, gerçekten çok heyecan verici. <laughs> Harika bir duygu. Ee, Nuray Özer ben. Nuray Özer Eğitim Kurumları'nın kurucusuyum. Ee, yirmi üç yıl oldu benim eğitim sektörüne başlayalı. on üç yıldır da kendi markam olan Nuray Özer Eğitim Kurumları'yla yoluma devam ediyorum. Ee, bu sene bizim üçüncü büyük ödülümüz. Diğerleri başarıyla alakalı ödüllerdi. Ama bu ödülün benim için anlamı daha büyük. E, çünkü güvenilir marka ödülüne layık görüldük. Başarı e, belki kısa sürede e, kazanılacak bir şey olabilir ama güvenilir marka olmak gerçekten çok zor. Yıllar boyu emek isteyen bir şey. Ve bu ödülü aldığım için gerçekten çok mutluyum. Bu salonda bulunan e, herkesin eminim çok güzel başarı öyküleri vardır. Benim de var. E, üniversiteden e, öğretmen olarak mezun olduktan sonra e, akabinde hemen evlendik e, ve e, bebeğim dünyaya geldi. Eşim de bana çalışma, evde otur, bebeğimizi büyüt dedi. Ama benim içimde öyle bir e, çalışma arzusu, öyle bir aşk vardı ki e, ben çalışmak istedim. Ve e, bu yolla kendi ismimi verdiğim markayı, Nuray Özer Eğitim Kurumları'nı kurdum.
E, ve yıllarca da emek vererek çalışıyorum. E, yüzlerce kişiye iş istihdamı sağladım. Binlerce öğrencinin hayatına dokundum. Türkiye dereceleri çıkardık. E, ve bu nedenle de gerçekten çok mutluyum. Bu başarının arkasında tabii ki kocaman bir e, akademik başarısı yüksek ekibimiz var. E, buradan bütün Nuray Özer Eğitim Kurumları çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bu ödülü de onlar adına alıyorum. Bu organizasyonda e, emeği geçen herkesin yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ve sizin de ben bu arada hayranınızdım.
Tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sizin dizilerinizi de seyrediyordum. Bir gün dedim ki inşallah bir gün Pınar Hanım'la tanışma e, fırsatım olur. Şu anda da ödülü sizin elinizden almak gerçekten çok onur verici.
Kısmet bugüneymiş. Çok tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama ne yazık ki benim elimden alıyorsunuz.
Olsun, fark etmez, sizi de seviyorum.
<laughs> Pınar'cığım sen ver. Bu en azından <laughs> ritüel gerçekleşmiş olsun. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz efendim. Çok teşekkürler.